Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 7 tane Farm World'ünü topluyorduk. Son 2 tane kalmıştı ve tahmini gemslerinizi istemiştim. Tahmini gemslerinizden hangisi doğru çıkarsa ona 10 world log vereceğim demiştim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığınız üzere buradan başlamıştık. 5 world yapmıştık. Son 2 world'ümüz vardı. Hemen şöyle geçelim, hızlı hızlı başlayalım. Çünkü çok uzun sürüyor.
Here we go.
Invincible.
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go and then I gotta get it, then I gotta blow and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna.
The world has been broke down. The world is just announced. The final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi World'ler bitti. 7 tane World'ü topladık. Bu işe kalkışırken toplamda ne kadar gemsimiz vardı? Hemen bir hatırlayalım. 19.000 küsürdü. Bir dakika bakalım. 19.957 gems varmış. 19.957. Şöyle hesap makinesini açalım. 171.433 gems geldi. 19.957 dedik. 151.476 gems. Şimdi yorumlara bakalım. En yakın tahmini hangi arkadaşımız yapmış? Onu bulup ödülünü verelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 7 tane Farm World'undan gelen gems'i tahmin eden arkadaşımıza videosu duruyor gördüğünüz gibi. Ne demiştim? 15 like alınca ikinci video gelecek. Yani devamını yükleyeceğim. Ne kadar gems tahmini yakın olursa kazanana 10 WL vereceğim demiştim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Ben buraya 15 like dedim diye bunu 16 yapmazsanız hani <laughs> şey olmaz. 15 like, yani minimum 15 like gelirse demiştim ama teşekkür ederim. Like atan herkese teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey keşfettim. Burada bütün şeyler yazmıyor. Şöyle göstereyim. Bütün yorumlar yazmıyor. Yani şu anda bakıyorum. 151K, tam tamını 151.000 dedik. 151.000 yani en yakın tahmin edene şöyle bütün yorumlara girdik. 7 Farm World Gems tahmini videosunun yanıtladıklarım içinde 200K demiş, 145, 145 çok yakın. Aynen şu an 145 armut.
Çok uzak tahminler olmuş. Bazıları olsun. Yanıtladıklarım bir de. 130 150K demiş. Growcu Şero Efe. O Efecim. Efecim hayırlı olsun. Tebrik ederim. Efecim 151K'dı. 151K gems çıktı. 150K demişsin. Yani nokta atışı yapmana 1K gems kalmış. Yani 151K yazsaymışsın yuh diyecektim. Tebrik ederim. Sonunda bir çekiliş <laughs> kazandın. Grow the Real Focus. Açık mı kendisi şu anda? The Real Focus. Yok değil. D6 ZFR. D6 ZFR World'una gidelim. D6 ZFR. The Real Focus D6 ZFR. Aynen. Şöyle kontrolümüzü de yapalım. Efecim hayırlı olsun dostum. 150K Gems'le cidden bildiğin için tebrik ederim. 10 WL demiştim. Tebrik ederim Efecim. Şöyle imzamızı da attık. WL'mizi de bıraktık. Evet arkadaşlar. Çekilişi siz belirleyin konseptine girdik. Çekilişleri sizler belirliyorsunuz. Bu çekilişi ne kadar çok isterseniz, yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Hazır. Konusu açılmış. Ben de hazır söylüyorken şöyle başlatayım arkadaşlar.
Hep.
Bu arada arkadaşlar banner nasıl olmuş ya da profil fotoğrafı beğendiyseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Görünümü bence çok güzel oldu. Oynadığım karakterler, oynadığım oyunların hepsini sığdırmadık fakat böyle daha güzel ve sade, hoş bir şey olmuş. Çok güzel olmuş. Yani aşırı güzel oldu. O kadar emek verdik. Şimdi çekilişi siz belirleyin videosu. Arkadaşlar 42 kişi, 42 tane hesap yorum atmış. Yani 42 tane yorum var ki bunların çoğu farklı hesaplar. Gördüğünüz gibi. Çoğu farklı hesap. Fakat like sayısı 17. Arkadaşlar beğendiğiniz zaman sizden bir şey eksilmiyor. Sizden vergi de kesmiyorlar. Sizden para da almıyorlar. Veya ben de para kazanmıyorum. Merak etmeyin. Bana sadece motive kaynağı oluyor. Yani yaptığım emeğin, verdiğim emeğin, yaptığım işin karşılığını alıyorum sadece.
Like atanlara buradan o 17, o 16 kişiye tek tek hepsine çok teşekkür ederim. Desteğiniz için çok teşekkürler cidden. Her gün canlı yayındayım arkadaşlar. Büyük ihtimal bu video öğlen saat 12 gibi yüklenir. 1 gibi yüklenir. Saat 2.30-3 civarı, en geç 3.30 belli olmaz. Yani akşamüstü yayın açıyorum. 7'ye 8'e kadar yayında oluyorum. Herkesi beklerim. Dediğim gibi arkadaşlar, bir like'ı çok görmeyin. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.